Arkadaşlar hepinize merhaba. Arkadaşlar bugün sizlerle Rubik Küp nasıl çözülür onu göstereceğim. Ee, isterseniz arkadaşlar birazcık daha karıştıralım. Ben karış yani karışmıştı. Biraz daha karıştırdım. Bunu başka birisi... Ya ben karıştırdım. Yalan atmayayım şimdi. Biraz daha karıştıralım. Beyler karıştırdık, evet. Şimdi bunu nasıl çözeceğiz? Ee, şöyle çözeceğiz arkadaşlar. İlk baş e, istediğiniz renkten başlayın. Ben mesela mavi, e, beyazdan başlayacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir artı oluşturmamız lazım ilk baş. Bu artıyı arkadaşlar kafanıza göre oluşturabilirsiniz yani. Şöyle çekin. Ondan sonra şöyle bakın. Altta kalan renkler için şunu şöyle yapın. Bakın buradaki renk böyle oldu. Şunu çekin böyle. Ondan sonra bunu işte ee, şöyle yapın. Çekin bunu. Ben çizgi yaptım. Böyle yapın. Çekin. Bunu arkadaşlar doğaçlama yapıyorsunuz. Yani bunun hiçbir metodu falan yok. Artı yaptık arkadaşlar böyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar kenarlarını tamamlayacağız. Kenarlarını ta- tamamlamadan önce ee, şu ikiliyi oluşturmamız lazım arkadaşlar. Şimdi şöyle ise şöyle ise burası kırmızı, burası da turuncu. Şimdi arkadaşlar ee, sizinki şöyle olabilir veya böyle olabilir. Böyle olan, böyle olanları gösteriyorum. Böyle olanlar. Şimdi arkadaşlar sol aşağı, yukarı sola, sol yukarı, yukarı, yukarı sağ, sol aşağı. Çektiğimizde arkadaşlar şunu da şöyle yapıyoruz. Böyle olanlar için. Şimdi arkadaşlar böyle geliyor. Böyle geliyor. Böyle geliyor. Şimdi arkadaşlar ikisinin de geçerli, yani ikisi de e, nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şurada var. E, yani şurada iki tane, şurada da iki tane var. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bir e, dur bir dakika olmadı, evet. Birisini sağ, sağımıza alıyoruz. Birisini de arkamıza alıyoruz. Şunu yapıyoruz arkadaşlar. Yaptığımızın aynısını yapıyoruz. Sol aşağı, yukarı sola, e, sol yukarı, yukarı sağ, sol aşağı yaptığımızda arkadaşlar bakın hepsi oldu arkadaşlar. Bunların hepsi oldu.
Şimdi arkadaşlar şunları kaybedelim isterseniz. Şunları kaybedelim, direkt artı olsun. Evet, kaybettik. Artı oldu böyle. Şimdi arkadaşlar bu, bu kenarlardaki yukarıya nasıl getireceğiz? Şimdi başlıyoruz. Mesela bir tanesi burada bulduk. Ee, bunlar e, yeşille turuncu arkadaşlar. Yeşille turuncuya bakalım. Evet, bulduk. Bakın yeşil, e, yeşille turuncu. Yeşille turuncu. Bulduk. Şimdi bunu nasıl yerleştireceğiz? Bir de arkadaşlar e, altı tu-, turuncuysa turuncuya getiriyorsunuz. Mesela ben öyle yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu e, metodu gösteriyorum. Alt sola, sağ aşağı, alt sağ, sağ yukarı yapınca gördüğünüz gibi arkadaşlar şurası oluştu. Şimdi bakın arkadaşlar yukarıdaki rengi koyduk ve şurası da oluştu. Şimdi arkadaşlar öbürüne bakalım. Arkadaşlar aşağıda kalanları nasıl yukarıya çekiyoruz? Bir dakika şunu da yapalım. Ee, onu göstereceğim arkadaşlar. Aşağıda kalanları nasıl yukarıya çektiğimizi. Hatta şimdi yapalım. Aşağıda kalanları arkadaşlar e, boş bir rengi al- alıyoruz. Boş bir rengi aldık. Bunu aşağı çekiyoruz. Arkadaki renk burada. Bunu da çeviriyoruz. Böyle şuraya gelecek. Buraya gelirse olmaz. Böyle yukarıda kalır. O yüzden bunu böyle yapıyoruz. Yukarı çekiyoruz. Gördüğünüz gibi üste geldi. Şimdi bu, bu hangi renkmiş? Mavi ile e, kırmızı. Şimdi mavi ile kırmızıya bakalım. Mavi ile kırmızı var. Şimdi bunu altı hangi renk? Kırmızı. O yüzden kırmızıya getiriyoruz. Şimdi arkadaşlar e, yine verdiğim aynısını yapıyoruz. Alt sola, sağ aşağı, alt sağ, sağ yukarı. Yapım, yaptığımızda arkadaşlar böyle oluyor. İkisini tamamladık. Şimdi şuralar kaldı. Onlar da benim verdiğim taktikle yapıyoruz. Şimdi yukarı kalanlar nasıl olacak? Şimdi boş bir tarafa, zaten boş bir tarafta vardır yukarıda kalanlar. Şimdi böyle duruyoruz arkadaşlar. Şu şunu aşağı indiriyoruz. Sağ, sağ mı sol mu işte hangisi neresi varsa onu aşağı indiriyoruz. Bu kal-, burada kalanları şöyle çekiyoruz. Yukarıya koy-, koyduruyoruz. Bakın arkadaşlar burada kaldı. Şimdi bu, bu neymiş? Yeşille kırmızı. Yeşille kırmızı. Bulduk evet. Sen bulması kolay oluyor çünkü iki renk kaldı son. Şimdi benim verdiğim taktikle yine yapıyorsunuz. Ben yap vermiştim. Şimdi bunu da yapalım. Yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Sonları tamamladık. Gördüğünüz gibi tamamladık arkadaşlar. Şuralarda olmuş oldu. Buralarda oldu arkadaşlar. Şimdi bunu çevir, çevir, çeviriyoruz. Çevirdikten sonra şuraları yapacağız. Şu, şu iki blokları yapacağız. Ee, evet arkadaşlar. İki blokları yapmak için e, şurası dümdüz olması lazım. Mesela kırmızıyla şey var. Mavi. Mesela arkadaşlar yukarı, üzerinde sarı olanları yapmayın. Yani sarı üzerinde hangi renk varsa ortada. Burada da mesela turuncu ya. Turuncu. Bunu yapamazsınız. Yukarıda çünkü sarı renk var. Sarı da burası. Mesela siz nereden başladınız? Maviden başladınız. Karşısına yeşil. Yeşil renk varsa arkadaşlar yapamazsınız. Şimdi arkadaşlar ilk baş nasıl yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Ee, yaptık. Dümdüz bir renk aldık. Buramız yeşil. Yeşil de bu, burası. Şimdi bunu yeşile çekeceğiz. Nasıl mı arkadaşlar? Metodu gösteriyorum. Ee, yuk, yukarı sola sağ yukarı sola, bir dakika. Yukarı sola, aynen yukarı sola. Dur arkadaşlar, metotlar karıştırdı. Ben hemen geliyorum. Metot karıştı. Evet arkadaşlar, hatırladım metodu. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Mesela üçü tamamladık. Yukarıda kırmızı. Kırmızıyı şu tarafa getireceğiz. Şu iki rengi birleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Metodu tekrardan gösteriyorum. Yukarı, sağ, e, sol, sol, yukarı, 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 sola, sola indirdik. Yukarı, sola, böyle bak böyleydi ya. E, sola so, sola çeviriyoruz. Sağ, yukarı, yukarı, sağ, sağ, aşağı. Yaptıktan sonra bakın arkadaşlar. Oha, şansımızdan arkadaşlar burası da oldu. Bakın arkadaşlar burası oldu. İsterseniz arkadaşlar burayı bozalım. Şöyle bozalım. Dur, olmadı. Şu e, şunu oğlum olmadı. Neyse. Arkadaşlar burası e, tekrardan yapacaksınız böyle aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar e, böyle yuk yukarısı böyle oldu arkadaşlar.
Yukarısı turuncu. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Yukarı, yukarı, sağ. Bu arada arkadaşlar sola yaptık. E, sol algoritma yaptık. Bunu da bu sefer e, tam tersi sağ, sağ algoritma yapacağız. Biz buraya yapmıştık. Şimdi buraya yapacağız. Yani sağ algoritmayı. Yukarı sağ, sol yukarı, yukarı sola, sol aşağı, yukarı sola, Rubik küpü çeviriyoruz sola, sağ yukarı, yukarı sağ, sağ aşağı yapınca arkadaşlar burası da oluyor. Arkadaşlar ve bir tane daha yapacağız. Onu da hemen arkadaşlar yapalım. Bir dakika arkadaşlar, ben e, şurayı e, şey yapıp geliyorum hemen. Arkadaşlar geldim. E, şurayı bozarken Rubik küpü de bozdum. Tekrardan nerede kaldıysak arkadaşlar orada yaptım. Şimdi arkadaşlar e, şuraların hepsini yaptık. Son bir tane şey olmasın diye yaptık burası. Şimdi arkadaşlar orayı tekrardan yapacağız. E, sağ algoritması, sağ algoritmasıyla. Şimdi arkadaşlar yukarı, sağ, sol yukarı, yukarı, sola, sağ, e, sol aşağı, yukarı sola, Rubik küpü sola çeviriyoruz. Sağ yukarı, yukarı sağ, sağ aşağı yapınca arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün e, şu iki şeyi yaptık arkadaşlar. Evet, şimdi yukarıda e, burada yaptığımız gibi artıyı yukarıda da yapacağız. Ama bu sefer e, farklı bir algoritma. Arkadaşlar şimdi bu burayı yapmak için ilk baş şöyle yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Böyle L geldiyse L gelmiştir büyük ihtimalle. Ve arkadaşlar böyle tek renk geldiyse e, aynı algoritmayı sürekli yapın. Benim gördüğüm şuralar olmadan şu tekse benim e, şu an vereceğim algoritmayı sürekli yapın. O tek böyle L olacak, ondan sonra düz olacak, ondan sonra artı olacak arkadaşlar. E, böyle L olanlarda düz olacak, artı olacak. Şimdi arkadaşlar nasıl yapacağız o algoritmayı? Yukarı, yani yuk yukarı şöyle L, L şeyini tutuyoruz böyle. Bu arada arkadaşlar L düz L değil, ters L olarak tutuyoruz. Böyle düşünüyoruz yani. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Yukarı sarı var. Sarıyı buraya birleştireceğiz. Yukarı doksan derece midir, yüz altmış derece midir? Sağ, sağ yukarı, Sağ yukarı. Bir dakika arkadaşlar. Ee, bir dakika. Heh, evet arkadaşlar şöyle. Sağ, e, sağ, şöyle sağ. Sağ yukarı. Sağ yukarı. Yuk, yukarı, e, sola, sol aşağı, yukarı, e, şeye, buraya, yani yukarı sağ, tekrardan yaptığımız gibi ön yüzeyde aşağı çeviriyoruz arkadaşlar. Bakın dümdüz bir şey oldu. Bunu tekrardan yapıyoruz. yüz seksen derece e, şey sağ, sağ yukarı, sağ, sağ yukarı, yukarı sola, sağ aşağı, sağ aşağı, yukarı, e, yukarı sağ ve arkadaşlar yukarı tekrardan aşağı indir, indirdiğimizde gördüğünüz gibi artılarımız oluşuyor. Şimdi arkadaşlar bu artılardan sonra şuraları çubuk gibi üçleyeceğiz hepsini. Nasıl yapacağız onu? Şöyle yapacağız arkadaşlar. Bir dakika. Evet. Evet arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Onu da ee, şöyle çeviriyoruz. Yine arkadaşlar dediğim gibi şu yukarıda şunları nasıl yaptıysak yukarıda bunları üçleyeceğiz arkadaşlar şimdi. Yani bir yukarısını düşünün. Şimdi arkadaşlar e, bunu da aynı şekilde ama algoritması farklı. Birisini sağımıza alıyoruz, birisini de arkamıza. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Ee, sağ yukarı, yukarı sola, sol e, sağ aşağı, yu, yukarı sola, sağ yukarı, yukarı iki kere. Bakın burası şey ince ayrıntı, e, ince ayrıntı. Yuk- yukarı iki kere sağ ve ondan sonra sağ aşağı, yukarı e, sola yaptığımızda arkadaşlar bunların hepsi birleşmiş oluyor. Şimdi arkadaşlar e, çok az kaldı. Şimdi arkadaşlar bunları bulacağız. Yani böyle dur. Arkadaşlar bulacağız bunları. Bakın birisi bulunmuş. Yani bunlar sadece tek yap- yapmamız gereken şey çevirip düzleştirmek. Ama bu, bu çevrilmiyor mesela. Benim eski Rubik küpüm çevriliyordu. Bunu e, algor yaptığım algoritmayla çevirip düzleşmek arkadaşlar. Şimdi onu nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız arkadaşlar. Ee, onu da göstereyim.
Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi arkadaşlar algoritmamız şu. Sağ yukarı, yukarı sağ, sol yukarı, yukarı sola, sağ aşağı, yukarı, e, yukarı sağ, sol aşağı. Böyle yapınca arkadaşlar, böyle yapınca e, şey yapıyor. Sizinki hemen böyle olmayabilir. Siz böyle etrafta mesela böyle bir renk var ya, tekrardan e, bu benim verdiğim algoritmayı yapıyorsunuz. Böyle bir, bir şey olunca böyle mesela bu renk oldu, bu renk oldu. Bunlar zaten olmuş kendiliğinden. Mesela e, sizinki de böyle bu renk böyle olmuşsa dördü de e, benim yaptığım algoritmayı tekrardan yapabilirsiniz. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim ilk yaptığım algoritmayı e, bunlar kenarları olana kadar yapacaksınız. Böyle gördüğünüz gibi ben de yaptım. Bakın şöyle şöyle olana kadar yapacaksınız arkadaşlar. Bazıları kendiliğinden yapabil- olabiliyor yani. Onlar takmayın. Şimdi arkadaşlar bunları en son olarak yerleştirmek kaldı. Şimdi bunu nasıl yerleştiriyoruz? Algoritmayı da gösteriyorum. Sağ aşağı, aşağı sağ, aşağı sola, sağ yukarı, ee, aşağı sağ. Böyle bozulmuş gibi görebilir ama bunların hepsini yapacağız. Şimdi arkadaşlar tekrardan aynı algoritmayı yapıyoruz. Sağ aşağı, aşağı sola, sol, ay sağ yukarı, aşağı sağ. Yapınca arkadaşlar burası oldu gördüğünüz gibi. Bozulmuş gibi oluyor ama bozulmadı. Şimdi arkadaşlar bu Rubik küpü böyle çevirmiyoruz. Şöyle çeviriyoruz. Yukarıdan tutuyoruz. Böyle çeviriyoruz. Böyle arkadaşlar. Sakın ha Rubik küpü çevirmeyin. Üstü çevirin. Neresi olduysa. Evet. Şimdi tekrardan yapıyoruz. Sağ aşağı, aşağı sola, sağ yukarı, sol, sol, e, aşağı sağ, sağ aşağı, aşağı sola, sol yukarı, aşağı, aşağı sağ. Bunu tekrardan yapıyoruz arkadaşlar. Olacak. Ve arkadaşlar oldu. Bakın hepsi oldu arkadaşlar. Ee, birazcık uzun sürdü ama değer mi değer. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.